Merhabalar arkadaşlar. Yine yepyeni bir konuyla karşınızdayız. Evet, artık bu sefer yüzlerimiz gülüyor. Ne demek istediğimi tahmin edersiniz herhalde. Evet, artık sıcak havalar kapımızda, daha doğrusu ılık havalar kapımızda. Ve bahar 25 Mart'tan itibaren resmen kapımızı çalacak gibi duruyor. Bu sene gerçekten zorlu ve uzun, yorucu bir kış mevsimi geçirdik. Dolayısıyla artık hepimiz sıcak havaları özledik, güneşli havaları özledik. Ve nihayet artık o özlediğimiz havalar yavaş yavaş bize gülümsemeye başladı. Evet, elimizdeki verilere göre arkadaşlar şu anda üzerimizde yeni bir soğuk ve yağışlı hava kütlesi geldi biliyorsunuz. Bu soğuk ve yağışlı hava kütlesi yaklaşık bir 2-3 gün kadar etkili olacak. 25'inden sonra 26'sından itibaren diyelim. Yurdun büyük bölümünde hava sıcaklıkları yavaş yavaş artmaya başlayacak ve mevsim normallerinin altında seyreden hava sıcaklıkları mevsim normallerine gelecek. Evet, bu arada bugünlerde yaşadığımız bu soğuk hava yine iklim takviminde çok önemli bir güne işaret ediyor. Nedir peki bugün? Evet, 22 Mart, Mart 9'u soğukları arkadaşlar, 22 Mart. Ve dolayısıyla eskiler bu soğukları, yani sayılı günleri Rumi takvime göre ayarlıyorlarmış. Şimdi tabii ki 22 Mart'ta nasıl Mart 9'u olur diyeceksiniz. Biliyorsunuz Rumi takvimle miladi takvim arası 14 gün fark ediyor. Ve dolayısıyla Rumi takvimde Mart ayı 14 Mart'ta başlıyor ve Mart'ın 9'u da 22 Mart'ına denk geliyor. 22 Mart'a denk geliyor. Yalnız halk arasında bu 22 Mart'taki soğuklara leylek kışı adı da veriliyor arkadaşlar. Leylek kışı adı da veriliyor. Şöyle ki çünkü leyleklerin göç ettikten sonraki üreme dönemlerine denk geliyor. Leyleklerin yumurtlama dönemine denk geliyor ve leylekler bu soğuklarda yumurtluyorlar. Fakat bıraktıkları yumurtaların bir kısmı ancak sağ kalıyor. Olumsuz hava şartlarından ötürü bir kısmı ise hayatını kaybediyor. Yani yumurtalar ölüyor. Dolayısıyla böylece leyleklerin doğada fazla üremeleri engellenmiş oluyor arkadaşlar. Fazla üremeleri engellenmiş oluyor. Bakın doğadaki dengeyi görüyoruz değil mi arkadaşlar? Ne kadar büyük bir denge var. Bu sadece bizim görebildiğimiz bir kısım. Yani hani derler ya buzdağının görünen kısmı, bir de görünmeyen kısmı var. Bir de görünmeyen kısmını düşünmek lazım. Buna o yüzden leylek kışı adını veriyorlar. Fakat bu leylek kışı arkadaşlar sadece bir defa değil, bir defaya özgü değil. 9'ar gün arayla 3'er defa tekrarlanıyor. Yani 3 tane Mart 9'u var. Birinci Mart 9'unu şimdi içinde bulunduğumuz zaman diliminde yaşıyoruz. İkinci Mart 9'u ise 31 Mart civarlarında olacak. Bazen 30 Mart, bazen 1 Nisan'da meydana geliyor. Yine böyle kuzeyden soğuk hava baskınları meydana geliyor. Bir diğer 3. Mart 9'u ise arkadaşlar 8, 9 ve 10 Nisan aralığında meydana geliyor ki biz buna 3. Mart 9 adını veriyoruz.
Evet. Tabii ki halk takviminde şöyle bir deyim de var arkadaşlar Mart 9'ları ile ilgili. Mart 9'u, 9'unun 9'u, o da olmazsa 30'u ifadesini veriyor. Bu ne demek acaba? Ya 1. Mart 9'da bu soğuk yapar veya o da olmazsa 9'unun 9'u, yani 2. Mart 9'u, bizim 31 Mart dediğimiz 2. Mart 9'unda veya o da olmazsa 30'u işte 9 Nisan 12-13 Nisan aralığında bu soğuklar mutlaka oluyor diyor eskilerimiz. Gerçekten atalarımız aslında bu konuda çok başarılı. Çünkü bizim toplum biliyorsunuz tarım ve hayvancılığa dayalı binlerce yıllık bir gözlem gücü var halkımızın. Binlerce yıllık bir gözlem gücü var. Ve bu gözlem gücünü de gerçekten halkımız iyi kullanmış. Ve dolayısıyla doğadaki en ufak bir salınımı, en ufak bir, nasıl söyleyeyim size, böyle ekstrem olayları kaçırmamış. Adeta defterine not etmiş, öyle diyelim. Ve böylece bir halk takvimi meydana gelmiş. Ben de bu takvimi ne yapmıştım arkadaşlar? Hatırlarsanız daha önceki videolarımda da söylemiştim. Meteorolojik verilerle bunları birleştirdim ve bir istatistiksel analiz yaptım. Baktım ki gerçekten halkın verileriyle meteorolojik verilerin birebir uyuştuğunu gördük arkadaşlar. Birebir uyuştuğunu gördük. Ve dolayısıyla böyle bir takvim meydana getirdim. Bu takvim gerçekten çok ilgi gördü arkadaşlar. Hatta bir ara UNESCO'da bunu markaj altına almıştı. Ve bu takvimde hemen hemen bütün bölgeleri içine alacak şekilde ortak özelliklerini ön plana çıkarmaya çalıştım. Zaten iklim takviminin adı Türkiye'nin Halk Takvimi arkadaşlar. Türkiye'nin Halk Takvimi ve bu takvim dairesel bir takvim. Aynı zamanda renk skalasına göre yaptım bunu. Renk skalası nedir? Sıcaklık skalasına esas aldım. Hassas bir renklendirme yaptım. Ve dolayısıyla bunu duvarınıza astığınız zaman mesela kabaca önümüzdeki günlere ait bir hava koşulları veya iklimsel koşulları değerlendirmesini siz kendiniz yapabiliyorsunuz arkadaşlar duvarınıza astığınızda. Evet. Şimdi peki bu 25 Mart'tan sonra bizi neler bekliyor? Biraz da ona değinmek istiyorum ben. Evet, 26 Mart'ta özellikle güney kesimi, güney batı sektörlü rüzgarlar hakim olmaya başlayacak ve hava sıcaklıkları artacak. Peki hava sıcaklıkları ne kadar artacak? Biraz da o çok önemli. İç kesimlerde özellikle arkadaşlar hava sıcaklıkları gündüz saatlerinde tabii ki gölgede 10 ila 15 santigrat dereceye kadar çıkacak. Kıyı kesimlerde ise 18, 20, 22 santigrat derece civarlarında olacak. Bakın kıyı kesimlerde. Ve dolayısıyla artık ağaçlar da yavaş yavaş uyanmaya başlayacak. Evet, ağaçlar yavaş yavaş uyanmaya başlayacak. Aslında şimdiye kadar bu havaların soğuk gitmesi bir yönden çok iyi oldu. Ben bunu hep televizyon programlarında da söyledim. Çünkü şimdiye kadar biliyorsunuz Mart aylarında ve Şubat'ın sonlarında bir yalancı bahar olurdu. Ve daha sonra bu yalancı bahara kanan ağaçlar çiçek açardı. Fakat hemen arkasından özellikle kuzeyden gelen sert polar cepheler nedeniyle, yani kutupsal cepheler nedeniyle bir donma olayı meydana gelirdi ve böylece tarımsal üretim olumsuz yönde etkilenirdi arkadaşlar. Ama bu sene öyle bir şey olmadı. Umarım Nisan ayında da gerçekleşmez diye düşünüyorum ama Nisan ayında ben daha önceki televizyon programlarında da söyledim. Tabii ki Nisan ayındaki sıcaklık ortalamaları şimdikine göre daha yüksek olacak. Yani Mart ayına göre daha yüksek olacak. Fakat Nisan ayında da yine kuzeyden zaman zaman sert polar cepheler bekliyorum. Hatta iç kesimlerde, yükseklerde zaman zaman kar yağışları da bekliyorum arkadaşlar. Tabii ki o zamanı gelince yine elimizdeki veriler güncellendikçe yine böyle size taze bilgiler vermeye çalışacağım. Evet, şimdilik söyleyeceklerim bu kadar. Hepinize hoşça kalın, esen kalın diyorum.